Hepimiz o anı biliriz, değil mi? Sirenler çalar, bir ambulans hızla gelir, hayat kurtarır ve sonra geldiği gibi hızla gözden kaybolur. Peki o siren sesleri sustuğunda geride ne kaldığını hiç merak ettiniz mi? İşte bugün tam da o sessizlik anına odaklanıyoruz. Ambulans gittikten sonra başlayan o ikinci, görünmez ama hayati operasyona. Yani hayat kurtarırken ortaya çıkan ve doğru yönetilmezse bambaşka tehlikeler yaratabilecek atıkların gizemli yolculuğuna. Evet, kilit soru bu. O can pazarı yaşandıktan, o yoğun müdahale bittikten sonra geriye kalanlar ne? Bu basit görünen soru var ya, aslında bizi her adımı inanılmaz bir titizlikle planlanmış bir dünyaya sokuyor. Halk sağlığını ve doğayı korumak için neredeyse askeri bir disiplinle işleyen bir sistemin tam kalbine. İşte meselenin özü tam da bu. Bir yanda hayat kurtarmak için yapılan her hamle, diğer yanda ise kaçınılmaz bir sonuç: atıklar. Ama bunlar bildiğiniz çöpler değil. Konuştuğumuz şeyler kullanılmış iğneler, kanlı sargı bezleri, boş ilaç şişeleri. Bunların her biri eğer kontrol altına alınmazsa etrafa hastalık yayabilecek, toprağa, suya karışmaması gereken birer biyolojik saatli bomba aslında. Peki bu biyolojik saatli bombalar nasıl oluyor da etkisiz hale getiriliyor? Şanslıyız ki bu konuda hiçbir şey tesadüfe bırakılmış değil. Bu devasa sorumluluğun altından kalkmak için tasarlanmış, kusursuz işleyen bir plan, bir güvenlik protokolü var. Gelin şimdi bu planın adımlarına daha yakından bakalım. Resmi olarak buna atık yönetimi diyoruz. Ama bu tanımdan çok daha derin bir anlamı var. Bu sadece etrafı temizlemek demek değil. Bu bir hastayı kurtardıktan sonra o hastanın ailesini, o atığı taşıyacak görevliyi, hatta mahalledeki parkta oynayan çocukları bile korumaya devam eden bir süreç. Yani hem insanı hem de doğayı koruyan görünmez bir güvenlik kalkanı gibi düşünebilirsiniz. Bu altı adımı yan yana dizilmiş domino taşları gibi düşünün. Her şey ilk taşla, yani tanımla ve sınıflandır ile başlıyor. Eğer o ilk taşı yanlış iterseniz, yani bir atığın ne olduğunu doğru belirleyemezseniz, bütün sistem tehlikeye girer. Ayrıştırma, taşıma, depolama hepsi o ilk adıma bağlı. Ve listenin sonundaki o madde var ya, kaza ve dökülmelere hazırlıklı ol, işte o, bu sistemin hataya asla yer bırakmadığının en net kanıtı. Her senaryo düşünülmüş. Şimdi o domino dizisindeki belki de en kritik taşa geliyoruz. Tüm sistemin kaderini belirleyen o ilk ana, o en önemli seçime. Doğru ayrıştırma. Evet, en kritik nokta burası. Bakın şöyle bir düşünün. Tek bir kullanılmış iğne yanlışlıkla sıradan bir çöp poşetine atılırsa ne olur? O poşetin içindeki her şey ama her şey artık potansiyel tehlike taşıyan bir TıbbiAtık haline gelir. Masum bir kağıt mendil bile bir anda enfeksiyon taşıyıcısı olabilir. İşte bu yüzden daha o ilk saniyede yapılan doğru ayrım kelimenin tam anlamıyla hayati önem taşıyor.
Bu tabloda gördüğünüz 3 kategori aslında bir sağlık görevlisinin zihnindeki 3 farklı alarm seviyesi gibi. Evsel atıklar yeşil seviye, yani rutin. TıbbiAtıklar, yani iğneler ve kanlı bezler turuncu alarma geçilmesi demek. Tehlikeli kimyasallarsa direkt kırmızı alarm durumu. Ve tabii ki her alarm seviyesinin kendine özel bir protokolü, kendine özel bir kutusu var. Bu alarm seviyeleri pratikte farklı renkte farklı malzemeden yapılmış kaplar anlamına geliyor. Özellikle o turuncu ve kırmızı alarm atıkları için tasarlanmış özel kutular var. Mesela kesici aletlerin atıldığı o sert plastik kutular. Onlar basit bir kap değil, adeta bir zırh. Ve sistem sürekli kendini denetliyor. Düzenli kontroller sayesinde tek bir hatanın bile o güvenlik zincirini kırmasına asla izin verilmiyor. Peki ambulansta büyük bir özenle ayrıştırılan bu atıklar istasyona geri dönünce ne oluyor? Yolculukları orada bitiyor mu? Hayır, tam tersi. Sadece kısa bir mola veriyorlar. Ama bu bildiğiniz molalardan çok farklı. Bu geçici atık deposunu atıklar için yüksek güvenlikli bir bekleme odası gibi hayal edin. Burası onların son yolculukları olan imha tesisine gitmeden önce dış dünyadan tamamen izole edildikleri, kontrol altında tutuldukları yer. Dışarıyla tüm temasları tam bu noktada kesiliyor. Ve bu bekleme odasının kuralları inanılmaz derecede katı. Deponun büyüklüğü istasyonun kapasitesine göre hesaplanıyor. Atıklar burada yasal olarak belirlenmiş maksimum sürelerden, mesela 48 saatten 1 dakika bile fazla kalamıyor. Depo sürekli dezenfekte ediliyor ve en önemlisi o deponun kapısı sadece ve sadece özel yetkili imha ekiplerine açılıyor. Zincirin her halkası ama her halkası sağlam. Buraya kadar kurallardan, kutulardan, depolardan konuştuk, yani sistemin kendisinden. Ama tüm bu cansız sistemin işlemesi tek bir şeye bağlı, onu yöneten insana. Çünkü en mükemmel sistem bile ancak onu kullanan insanlar kadar iyidir. Bu cümle aslında her şeyi özetliyor. İstediğiniz kadar pahalı ekipmanlar alın, en detaylı yönetmelikleri yazın. Günün sonunda, o kritik anda hangi atığın hangi kutuya gideceğine karar veren kişi eğitimli bir insan. İşte bu yüzden asıl yatırım teknoloji kadar, hatta belki daha fazla insana yapılıyor. Ve bu eğitim, kırmızı atığı kırmızı kutuya at demekten çok daha fazlası. Bu eğitim, o atığın neden tehlikeli olduğunu, bir anlık dikkatsizliğin ne tür hastalıklara yol açabileceğini ve bir kaza anında kendilerini ve çevrelerini nasıl koruyacaklarını öğreten kapsamlı bir hayatta kalma rehberi gibi bir şey aslında. Sonuç olarak tüm bu sürece baktığımızda anlıyoruz ki bu olay basit bir temizlik operasyonu değil. Bu, sağlık hizmetinin temelindeki önce zarar verme ilkesinin hasta ambulanstan indikten çok sonra bile devam ettiğinin en somut kanıtı. Yalnızca hastayı değil, bütün bir toplumu koruyan sessiz ve görünmez bir bakım eylemi.
Ve bugünü aklınızda bir soruyla bitirelim. Tıpkı bu atık yönetimi sistemi gibi hayatımızda belki de hiç farkında olmadığımız, bizi güvende tutmak için her gün perde arkasında sessizce çalışan daha ne gibi sistemler var? Bir sonraki anlatımımızda görüşünceye dek hoşça kalın.